Merhaba arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir güne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne mi yapacağız? Bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, taco yapacağız.
Çok güzel bir şey yapacağız.
Şu an arkadaşlar meraktan çatlamak üzereyim. İsterseniz videomuzu hiç bekletmeden siz de videomuza geçelim. İlk olarak malzemelerimizi tanıtacağız.
Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlarınızı da aşağıda bekliyoruz. Biz bunun tadımını yaptıktan sonra siz de aşağıya yaptıktan sonra siz de denedikten sonra tadı nasıl onu da yazabilirsiniz yorumlara.
Evet.
İsterseniz lafı uzatmadan videomuza geçelim.
İlk olarak arkadaşlar burada tacomuz için lavaş veya yufka da olabilir. Yufkalarımız var 6 adet. Şurada da kaplarımız var. Takomuzun ekmeğini koymamız için. Burada yağımız var. Ekmeğimizin üzerine süreceğiz. Burada pul biber, karabiber, kimyon ve tuzumuz var. Bu arada arkadaşlar bu tereyağı.
Bu arada açıklamalarda
Evet.
bunlar gramajlarından bulabilirsiniz.
Evet. Bu arada arkadaşlar bu tereyağı, bu da zeytinyağı. Burada kıymamız var. Burada soğanımız var. Burada domatesimiz var. Burada kırmızı biberimiz, maydanozumuz, mısırımız, avokadomuz. Bu arada avokadoya limon sıkılacak.
Evet.
Burada da süzme yoğurdumuz var. İsterseniz hemen ekmeklerimizi yağlamaya geçelim. Evet, şimdi yağlamaya geçtik. Şöyle bir daha gösterelim tereyağımızı. Şimdi ekmeklerimizi süreceğiz. Yani lavaşımızı biz lavaş yaptık arkadaşlar. Siz de başka bir şeylerden de yapabilirsiniz. Aşçı fırçamızla şöyle sürüyoruz. Güzelce. Bu arada yağımızı üzerine sürerken ne çok ne de az olacak. Tam orta olacak arkadaşlar. Evet, bu tarafı sürdük. Şimdi şöyle bir daha azıcık daha bandırıp bu tarafını sürelim. Evet. Şöyle güzelce sürüyoruz. Bu arada arkadaşlar tadımını siz de bunu yaptıktan sonra tadımını yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Nasıl olduğunu. Şöyle şu şekil.
Evet, şimdi ise fırınımıza vereceğiz. Şöyle bir daha gösterelim arkadaşlar. Çok güzel yaptık. Önceden ısıtılmış. Şöyle hemen koyalım. Ve 4 dakikada bir çevireceğiz arkadaşlar. Şurada bir dakika. Şunu şöyle yapalım hemen. Tamam, fırınımıza veriyoruz. Ve 4 dakika sonra arkadaşlar bunu tekrar çevireceğiz. İsterseniz kıymanın yapımına geçelim. Evet, şimdi kıymamızı kızartmaya geçtik. Şöyle arkadaşlar ilk olarak kıymamızı koyalım. Burayı iyice bir arkadaşlar pişecek ve kendi suyunda kavrulacak. Sonra da anam. Evet, koyduk. Şöyle bunu da koyalım. Ve bunu iyice kendi suyunda şey yapacağız arkadaşlar. Kavuracağız. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı katıyoruz. Bu arada tereyağımızı da koyacağız arkadaşlar. Artan tereyağımızı şöyle koyalım. Şöyle bunu kavuracağız ve bu arada baharatlarımızı da katacağız. Şöyle gösterelim bir daha.
Kimyon, karabiber, pul biber, tuz.
Evet. Şimdi salatanın yapımına geçtik. Şöyle takolarımızı da gösterelim arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Hemen salatamızı yapalım. Şöyle ilk olarak mısırımızı kasemize döküyoruz. Mısırımızı katıyoruz ilk olarak. Şöyle hepsini katalım. Sen al bunu. Sonra domatesimizi katıyoruz. Şöyle. Evet. Kattık. Soğanımızı katıyoruz. Bu arada şöyle hafif karıştıralım. Soğanımızı da kattık. Biberimizi katıyoruz. Kırmızı biberimizi. Ve en son olarak da maydanozumuzu katıyoruz.
Son olarak da karıştırmaya geçiyoruz. Şöyle yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şimdi salatamızı karıştırdık. Kıymamızı da yaptık arkadaşlar. Avokadomuz, limonumuzu sıktık. Yoğurdumuzu da süzmüyoruz zaten arkadaşlar, hazırladık. Şimdi iç harcını yerleştirmeye geçelim. Evet, şimdi gösterelim bu arada taco ekmeğimizi. İç dolmana geçeceğiz şimdi arkadaşlar. İlk olarak süzme yoğurtumuzdan şöyle bir kaşıkçık alalım.
Güzelce onu yayıyoruz ekmeğimizi.
Şöyle. Evet. Zaten arkadaşlar bir kaşık yetecektir.
Evet.
Yani daha fazla koyarsanız taşabilir. Şöyle iyice yayalım.
O yüzden çok da değil, az da değil, tam orta koyacaksınız.
Evet. Şöyle güzelce yapıyoruz. Şöyle koyalım kaşığımızı. Üzerine şöyle
Avokadomuzu koyuyoruz.
evet, şöyle yayalım avokadomuzu da. Evet, avokadodan da koyduk. Şöyle gösterelim bu arada. Sonra kıymamızdan koyacağız. Şöyle alalım. Şöyle arasını dökelim. Arkadaşlar biraz bundan bol koyuyorum ki tadı güzel olsun. Kıyma tadı da gelsin. Şöyle. Evet, kıymamızı da koyduk. Bir daha gösterelim şöyle. Ve şimdi salatamızı koyuyoruz.
En üstte salatamız geliyor.
Evet. Salatamızdan da koyalım. Ve gördüğünüz gibi şahane oldu arkadaşlar.
Evet.
Biz şimdi arkadaşlar bunu da aynı şekilde hızlı hızlı yapalım. Şöyle koyalım. Evet. İkinci.
Evet arkadaşlar, şimdi tadım testine geçtik.
Evet.
En güzel bölüm yeri. Görüyorsunuz şu an hepsi bitti.
Çok güzel de gözüküyor arkadaşlar. Şu an en önemli, en çok düşündüğüm şey arkadaşlar tadı. Bir de karnımızın doyması arkadaşlar.
Aynen.
İsterseniz hemen geçelim tadımına. Şöyle besmelemizi çekelim.
Besmele çekelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bir tane alalım.
Ben şöyle alıyorum.
Evet. Şöyle hemen alıyorum.
Hemen şöyle direkt tatıyoruz.
Bunlar gözüküyor.
Efsane.
Şöyle bakın. Bir ısırık daha alıyorum arkadaşlar.
Ben de.
Dayanamıyorum, çok güzel. Arkadaşlar efsane bir şey ya.
Gerçekten süper.
Evet.
Ben buna puan vereceğim.
Arkadaşlar şöyle içini de gösterelim.
10 üzerinden 10 veriyorum.
Şöyle göstereyim içini. Yoğurdu burada bir üst katmanında. Avokado şurada arkadaşlar gözüküyor ama siz göremiyorsunuz. Sonra bir üst katmanında da kıyma var. Ondan sonra salata var. Şöyle bir ısırık daha alıyorum. Çok güzel arkadaşlar.
Bunun amacı ekmeğin sert olması.
Çıtır. Sert ve çıtır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone olup
Like etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıkla kalın.
Sağlıklı kalın.